Herkese merhaba. Bu videoda çelik tel ile pet kedi tülü arasındaki e, farkları anlatmaya çalışacağım. İlk etapta fiyat farkı var. E, çelik biraz daha maliyetli. Pet kedi tülü daha uygun maliyetli. E, çelik hiçbir şekilde kedi tarafından yırtılamaz. Öyle bir ihtimal yok. Yani bırakın evde beş sene sonra gelin, hala tel sağlamdır. Pet kedi tülü ise henüz bir senedir piyasada olan bir ürün. Ee, hani kedili bir evde test edilip denenmiş değil biz iki senedir. İlk etapta dayanır. Ama dışarıda durdukça, güneş gördükçe, pislik kaptıkça tel etkisini kaybeder mi? O bir soru işareti. Çelikte ise herhangi bir yırtılma söz konusu olamaz. beş sene geçse de çelikte sadece temizlik önemli. Aralara giren pislikler teli sarartacağı, lekelendireceği için, metal olduğu için ki-, kirli bir görüntü sağlar. O yüzden çeliği ayda bir de olsa üstünde veya küçükleri banyoda suyla yıkamak gerekir. Yıkanmazsa dediğim gibi sadece görüntü olarak lekelenme problemi olur. Böyle yakından çekeyim.